Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere haşhaşlı irmik tatlısı yapacağım. Malzemeleri sayıyorum. üç adet yumurta, bir su bardağı toz şeker. Toz şekeri çok az kullandım. Yani daha doğrusu yarımdan biraz fazla kullandım. Çünkü şerbetinde fazla şeker kullanacağım. bir su bardağı sıvı yağımız var burada. bir, bir veya iki su bardağı süt kullanacağım e, duruma göre. E, bir su bardağı irmiğimiz var şurada. E, bir su bardağı mavi haşhaşımız var. bir su bardağı unumuz var. Kabartma tozumuz ve vanilyamız. Şimdi bunları karıştıracağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle malzemelerimizi boşaltıyoruz. Öncelikle yumurtamızı boşaltalım. Derin bir kaba. Daha sonra sıvı yağımızı, bütün malzemelerimizi birleştiriyoruz. Şekerimizi, ondan sonra unumuzu şöyle biraz karıştırayım. Sonra sütümüzü ilave edeceğiz. Burada sütümüzü şöyle bir, şöyle bir, bir buçuk diye kullanıyorum ben şu an. İkra. Şöyle çırpmaya başlayayım. Bunu karıştırıyoruz. <laughs> Kızlar geldi. Biz halacığım tatlı mı yapıyoruz? <laughs> Hiç, hiç oralı değil. Evet, biz karıştırmaya devam ediyoruz bunu. Evet. Şu şekilde karıştırıyoruz. Evet halacığım. Şimdi burada mavi haşhaşımızı ekleyelim. Şöyle. Daha sonra irmiğimizi güzelce karıştırıyoruz. Bunun üzerine kabartma tozumuzu ekleyelim. Vanilyamızı ekliyoruz. Karıştırmaya devam edelim.
Karıştırmak ister misin? Al, karıştır. Evet. Hazırladığımız karışımı şimdi yağlamış olduğumuz borcamımıza, tepsimize döküyoruz. Çok yaşa. Sus ya. Şimdi ne yapacağız halacığım? <laughs> Ne yapalım şimdi? Evet. Borcam. Evet, doğru diyorsun. Şimdi fırına atacağız. Isıtmış olduğumuz, yüz yetmiş derecede ısıtmış olduğumuz fırınımıza dilimimizi atıyoruz. Ne yapalım şimdi Berra? Ne yapalım? Üzeri için kremasını mı yapalım? Hı? Çok aceleci. Sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar şimdi şerbetini dökeceğim. Şerbetini daha önce yapmıştım ve soğudu. Bunun içerisinde bir buçuk su bardağı şeker ve iki su bardağı su var. Şimdi buna dökelim. Bu şerbetimiz bu arada soğuk. Kekimiz de sıcak. Şöyle döktüm. Bu bunu çekecek zaten. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi kekimiz oldu. Şerbetini döktük. Şimdi üzeri için iki paket krem şantiyi döküyoruz bir kaba. Şöyle. Şöyle. Bu da ikincisi. Bayağı karıştı. Sonra bir buçuk su bardağı süt. Soğuk olmasına dikkat edin. Şöyle bir. Bu bitti diye.
Şöyle bir buçuk. Sonra bunu karıştırıyoruz.